Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2010 model Peugeot 207 arkadaşlar. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçla birebir uyumlu. Çerçevemiz de aynı şekilde. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan çoklu Android menüye girebilirsiniz. Bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar, bakın. Ve aynı şekilde gece görüşlü geri kameramız devrede. Buradan çıkalım. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. YouTube'dan bir video açalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir videoyu, filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde Netflix gibi, Spotify gibi farklı uygulamalar da indirebilirsiniz. Bakın WhatsApp vesaire. Google Play'den istediğiniz bütün uygulamaları indirebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki cihazımızda navigasyonumuz mevcut. İsterseniz internet üzerinden Google Maps'i kullanabilirsiniz. Onun haricinde saygıç navigasyon sistemimizi de kullanabilirsiniz. Cihazımız birebir profesyonel bir cihaz zaten. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.